Selda'nın elinden kuzu ciğer kavurma. Benim alıp hazırladığım ciğer yedi yüz elli gramdı. Siz isterseniz artırıp ya da azaltabilirsiniz. Ciğeri kendim doğramayı tercih ettim. Böylece istediğim ölçüde hazırlayabiliyorum. Kuşbaşılar şeklinde hazırlıyorum. Hem daha güzel pişiyor hem de lezzetli oluyor. Ciğer hassas bir iştir. Eğer hastalıklıysa doğrarken bunu fark edebiliyorsunuz ve ona göre kullanmayabilirsiniz. Önceden ısıttığımız tencerenin üzerine üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip üzerine doğradığımız ciğerleri ekliyoruz. Bu şekilde üç dört dakika soteliyoruz. İçerisinde lezzetini hapsediyoruz. Kendi suyunu salıp çektikten sonra bir su bardağı kadar sıcak su ekliyoruz. Ağzı kapalı olarak on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Ciğerimiz pişerken sebzelerimizi hazırlayalım. Bir büyük soğanı küp küp doğruyoruz. Bir adet büyük kapya biberi çok ince olmayacak şekilde doğruyoruz. dört beş tane köy biberini, yeşil biberi aynı şekilde onları da doğruyoruz. Domateslerin kabuklarını soyuyoruz. Ben üç dört adet kullandım. Siz arzuya göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Sert ve susuz domates seçerseniz daha lezzetli olacaktır. Besleyici değeri çok yüksek olan ciğeri sık sık değişik tariflerde yapmaya çalışıyorum. üç dört adet sarımsak ekliyoruz. Son olarak da maydanozları ince ince kıyıp bir kenarda hazır bekletiyoruz. Maydanoz tercihe göre seçilebilir. İsterseniz katmayabilirsiniz. Tüm malzemelerimizi hazırladıktan sonra birleştirme aşamasına geçiyoruz. Suyunu çektikten sonra üzerine üç dört yemek kaşığı daha zeytinyağı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Piştiğinden emin olduktan sonra da tuzunu ekliyoruz. Kimyonunu ekliyoruz. Biraz daha kavurup karabiber kırmızı toz biber ekleyip altını kapatıyoruz. Daha sonra başka bir tavada gene üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Doğradığımız bütün sebzeleri ekliyoruz ve soteliyoruz. Sebzeleri yüksek ısıda fazla öldürmeden soteliyoruz. Bol sebzeli bu ciğer tarifi çok beğeniliyor. Rahmetli anneannem çok yapardı. Ben de ondan öğrendim. İstediğimiz kıvama gelen sebzelerin üzerine diğer tarafta pişirdiğimiz ciğerleri ekliyoruz. iki üç dakika sebzelerle birleştirmek için tekrar kavuruyoruz. Daha sonra hazırladığımız domatesleri ekliyoruz. bir iki dakikada o şekilde pişiriyoruz. Hafif suyunu çekince altını kapatıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Tarifimi yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Domatesler suyunu çekince maydanozları da ekliyoruz. Bir iki kez karıştırdıktan sonra ciğer tavamız servise hazır. İster ekmek arası, ister tantuni şeklinde, isterseniz de tabakta servis yapabilirsiniz. Ben bugün tabakta servis etmeyi tercih ettim. Yanına küp küp patates kızartması ekledim ve soğan, domates ve maydanozla süslemesini yaptım. Yumuşak, kokusuz ve lezzetli bir tarif arıyorsanız buyurun işte tarifimiz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Bu güzelliğe kimler hayır diyebilir ki?
Yeni tariflerde görüşebilmemiz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için zil sesini açmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız.